kısma geçelim. Evet. Burada bazı ek bilgiler veriyor arkadaşlar. Bunlara bakacak olursak hemen bunları da bir tekrar etmiş olalım. Aslında bunları ben ara ara söylüyorum ama böyle bu şekilde notlar gelince de tekrar etmiş oluyoruz. Merceklerde gerçek cisim ile gerçek görüntü merceğin farklı taraflarında oluşur. Yani cisim diyelim sol tarafta, görüntü sağ taraftaysa görüntü gerçektir arkadaşlar. Gerçek görüntü merceğin ayrı taraflarında oluşur. Görüntüyle cisim aynı taraftaysa görüntü sanaldır arkadaşlar. Görüntüyle cisim merceğin aynı tarafındaysa görüntü nedir? Sanaldır diyoruz. Böyle bir ek bilgimiz olsun. Gerçek görüntüler her zaman arkadaşlar hem ince kenarlı mercekte hem de hatırlarsanız çukur aynada gerçek görüntüler arkadaşlar ters oluşur. Bu her zaman geçerlidir. Gerçek görüntüler terstir. Evet, ince kenarlı mercekte hem gerçek hem de sanal görüntü oluşabilir. Şimdi buraya kadar tabii sonsuzdan odağa kadar oluşan görüntü gerçektir arkadaşlar. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü sanaldır. Şimdi biraz sonra ona da geleceğiz. Şimdiye kadar gerçeği anlattık, sanalı henüz anlatmadık. İnce kenarlı mercek arkadaşlar büyüteç olarak kullanılabilir. Günlük hayatta bunu birçok yerde görüyoruz. İşte gözlük merceklerinde olabilir. Onun yanı sıra işte kırtasiyelerde vesaire satılan büyüteçlerde yine ne kullanılıyor? İnce kenarlı mercek kullanılıyor. Evet. Dediğimiz gibi diğer görüntü yerlerine gelirsek, odaktaki cismin görüntüsü arkadaşlar ince kenarlı mercekte odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda oluşur. Sonsuz büyüklükte oluşur. Tabii ki yine bu kabuldür. Bakın bu kesin bilgi değil. Çünkü sonsuzla alakalı kavramlar tamamen kabule dayalıdır. Çünkü sonsuz bizim kabul ettiğimiz bir şeydir. Yani gerçekte belki de sonsuz diye bir şey yok. Yani bu sadece kabul olarak söylediğimiz bir kavram arkadaşlar. Odaktaki cismin görüntüsü de nerede oluşur? Sonsuzda. Zaten sonsuzdaki cismin görüntüsü de odakta oluşurdu. Noktasal oluşurdu. Yani çok çok küçük olurdu. Burada ise tam tersi, odaktaki cismin görüntüsü sonsuzda ve sonsuz büyüklükte oluyor. Yani ne kadar büyük olduğunu bile bilmiyoruz. Böyle bir kabul yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi esas belki de önemli kısma gelelim arkadaşlar. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü. Bakın şekle de dikkat ederseniz cisim burada, görüntü burada. Yani görüntü ile cisim merceğin aynı tarafında. Her ikisi de ne tarafta? Sol tarafta. Az önceki notta ne demiştik? Görüntü ile cisim aynı taraftaysa görüntü nedir? Sanaldır arkadaşlar. Burada görüntü sanal. Yani şöyle diyebiliriz. Mercek, görüntü mercekle odak arasında, pardon görüntü diyorum. Cisim mercekle odak arasındaysa görüntü cismin bulunduğu tarafta oluşur. Görüntünün boyu cismin boyundan büyüktür ve cisme göre düz ve sanaldır. Tekrar bir daha özetleyeyim arkadaşlar. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü cismin bulunduğu tarafta oluşur. Merceğin cisim hangi tarafındaysa o tarafta. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük, düz ve sanaldır. Büyük, düz ve sanal. Tamam arkadaşlar. Ve görüntü nerede oluşuyor? Cismin bulunduğu tarafta oluşuyor diyoruz. Evet, ince kenarlı mercekte genel anlamda görüntü oluşumu bu. Şimdi burada arkadaşlar bazı özel durumlar var. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Aslında bunları biz de yorumlayabiliriz. Mesela sonsuzdaki cismin görüntüsü odakta ve nokta kadar oluyordu ya. Sonsuzdan cisim merceğe yaklaştıkça, sonsuzdan merceğe yaklaştıkça, bakın şekilde de göstermiş zaten. Sonsuzdan merceğe yaklaştıkça görüntü gitgide büyüyor ve mercekten uzaklaşıyor. Bu odağa kadar geçerli olan bir durum. Odağı geçtikten sonra arkadaşlar, odağı geçtikten sonra cisim merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşır ve görüntü küçülür. Tam tersi durum geçerli. Bakın. Burada lütfen ona dikkat edin. Tekrar bunu bir kere daha özetleyeceğim arkadaşlar. Şuraları temizleyeyim. İnce kenarlı mercekte, evet, ince kenarlı mercekte arkadaşlar sonsuzdan odağa kadar, sonsuzdan odağa kadar, sonsuzdan odağa kadar cisim merceğe yaklaştıkça görüntü mercekten uzaklaşır ve gitgide büyür. Tekrar söylüyorum. Sonsuzdan odağa gelinceye kadar cisim merceğe yaklaştıkça görüntü odaktan uzaklaşır ve gitgide büyür.
Odakta tabii ki görüntü artık sonsuza gidiyor ve sonsuz büyüklükte oluyor dedik. Odakla mercek arasında durum tam tersi arkadaşlar. Onu da şöyle alt tarafa çizeyim. Zaten büyük bir ihtimalle onu da verecek şekil olarak. Ama ben şöyle önden bir anlatmış olayım. Şurası odak. <clears throat> Şurası da diğer odağımız. Arkadaşlar zaten odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü ne tarafta oluşuyordu? Aynı tarafta oluşuyordu. Bunun görüntüsü şuralarda bir yerde oluşacak. Cisim aynaya yaklaştıkça, pardon ayna demişim özür dilerim. Merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşacak ve küçülecek. Ancak her halükarda odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü cismin boyundan büyüktür. Yani gitgide görüntünün boyu küçülüyor ama cismin boyundan küçük olamaz arkadaşlar. Anlaştık mı? Odakla mercek arasındaki cisim merceğe yaklaştıkça görüntüsü küçülür, görüntü merceğe yaklaşır. Ancak hiçbir zaman görüntü cismin boyundan küçük olmaz. Odakla mercek arasında. Tamam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Evet, burada zaten az önce söylediğim bilgiyi bakın burada vermiş. Ben şu alt tarafı temizleyeyim. Gördüğünüz gibi odaktan merkeze, merceğe doğru yaklaştıkça cisim görüntü küçülüyor ve görüntü de merceğe yaklaşıyor arkadaşlar. Evet. Bunu da söyledik. Evet, hemen sorularımıza geçiyoruz. Yine dünkü gibi yapalım mı arkadaşlar? Etkileşimli çözelim mi? Mesela Arda, bu soruyu çözmek ister misin? Şöyle sırayla sorayım. Çözmek isteyen çözsün, çözmek istemeyen çözmeyebilir. Evet Arda. Arda. Evet, Arda'ya ulaşılmıyor arkadaşlar anlaşılan. Evet Eren, çözmek ister misin?
Lütfen dalgını çekiyor genelde. İsterim hocam, niye istemem?
Evet. Sendeyiz o zaman.
Birim karelere bölünmüş düzlemdeki ince kenarlı merceğin önüne konulan K cisminin görüntüsü L oluyor. K'nın görüntüsü L oluyormuş. Buna göre merceğin odağı kaç birimdir demiş. Hocam şimdi bize şey yapacağız. Şuradan böyle paralel isterseniz siz çizin, ben çizemeyebilirim. Buradan böyle çizdik.
Yani şimdi şöyle Eren, ışık yansıtacaksın herhalde. Ama bence böyle yani yansıtma vesaire yapmana gerek yok. Cismin boyu ne kadar, cismin merceğe uzaklığı ne kadar, görüntünün merceğe uzaklığı ne kadar. Bence bunları kıyaslayarak daha kolay yapabiliriz.
Yani hepsi eşit hocam. Boyları da eşit olduğuna göre ince kenarlı mercek. Demek ki o da direkt odakta şey olmuş.
Çok
3 birim odağı.
çok güzel. Evet, cevap doğru. Şimdi bakın arkadaşlar. K cismi 3 birim boyunda. K cismi 3 birim boyunda değil mi? Şöyle 1, 2, 3 birim boyunda.
Hı hı.
Görüntüye bakıyoruz. 1, 2, 3 birim. Yani görüntünün boyu cismin boyuna eşit. Zaten sadece bunu bile söylesem arkadaşlar, nerede görüntünün boyu cismin boyuna eşit olurdu? 2F'te değil mi?
Odak.
Zaten bakın 2F'teki cismin görüntüsü nerede oluşurdu?
Ha, şey.
Yine 2F'te oluşurdu. Bakıyorum uzaklığa. Uzaklığa bakıyorum. Bakın. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani görüntünün merceğe uzaklığıyla cismin merceğe olan uzaklığı da aynı. Boylar da aynı. Demek ki bu nokta arkadaşlar 2F'tir. 2F 6 birimse F'imiz kaç birimdir? 3 birimdir diyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen çözümüne bakıyoruz. Devam ediyoruz. Evet, diğer soru. Şeyda çözmek ister misin? Ben temizleyeyim ekranı.
Tercih bu.
Benim bu konum çok iyi değil. Ben dinlemeye geldim.
Tamam. Tamam. Sorun değil. O zaman ben çözeyim bunu. Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada ne demiş? X, Y, Z cisimleri. X, Y, Z cisimleri ne yapıyor? Gitgide aynaya, ayna, hep ayna diyorum pardon. Merceğe ne yapıyor arkadaşlar? Yaklaşıyor. İnce kenarlı mercek önüne konulan X, Y, Z ışıklı cisimlerinden hangisinin mercekteki görüntüsü gerçektir? Ne demiştik arkadaşlar mercekte?
Odağın arkasında mı sanal?
Sonsuzla, efendim?
Odağın arkasındayken mi sanal görüntü oluyor?
Çok güzel. Odakla sonsuz arasındaysa cisim,
Değil mi? Evet.
odakla sonsuz arasındaysa gerçek görüntü oluşur.
Kral.
Mercekteki görüntüsü gerçektir. Cisim nerede olacak? Odakla sonsuz arasında. O yüzden cevabımız X ve Y arkadaşlar.
Yalnız D. X ve yapar. Pardon.
Hangileri gerçektir diyor. X ve Y. Z'ninki sanaldır.
Z sanal.
Diğerleri gerçektir. Tamam.
Hı hı.
Evet, cevabımız Denizli. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar hemen. Evet, buraya bakalım. Burada ne diyor? Evet. Birim karelere bölünmüş düzleme ince kenarlı mercek ve düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. KL ışıklı cisminin önce düzlem aynada sonra ince kenarlı mercekte oluşan görüntüsü nasıl olur? Önce düzlem aynada sonra ince kenarlı mercekte görüntü oluşturacağız. Arda burada mısın? Anlaşılan Arda yok ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor hocam.
Arda telefonu açmış bırakmış gitmiş. Ha. <laughs> Ne de olsa devamsızlık yazılmasın diye var ya. <laughs> Anlaşılan öyle bir şey yapmış. He? Evet. Bu soruyu da ben çözeyim o zaman. Şöyle bir iki soru daha çözelim. Şimdi bakın arkadaşlar. KL cisminin önce ben ne yapıyorum? Önce diyor ya düzlem aynadaki görüntüsü. Önce düzlem aynadaki görüntüsünü alalım. Şöyle mavi ile düzlem aynadaki görüntüsünü çizeyim. Şurası bir birim. Bir birim uzaklıkta olacak görüntü. Tam şurada ve şu şekilde olacak. Şurası K üssü, L üssü.
Ve odaktaki cisim odakta oluşur.
Evet. Odak değil burası.
Aynı şekilde yukarı doğru. Şey merkez şey, merkezdeki hocam.
Burası arkadaşlar, burası evet merkez veya ne diyoruz? 2F diyoruz değil mi? Burası 2F'tir. Bakın odak 1, 2 birim. Burası 4 birim uzaklık olduğu için burası nedir? 2F'tir. 2F'teki cismin görüntüsü nerede oluşacak? 2F'te oluşacak. Ancak ters oluşacak, aynı boyda oluşacak. Ters oluşturmam lazım. 1, 2, 3, 4. Burası 2F. Ters ve aynı boyda. Yani şöyle bir görüntümüz oluşacak. K 2 üssü, L 2 üssü şeklinde. Tamam arkadaşlar? Yani cevabımız ne olacak?
Tamam.
Gördüğünüz gibi Adana oluyor arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey varsa yine sorabilirsiniz.
Yok.
Evet. Evet, burada da anlatmış zaten. Hemen diğer bir sorumuza geçiyoruz. Evet, çözmek isteyen varsa çözebilir arkadaşlar. Veya siz bir bakın.
K cisminin ilk pozisyonu.
Birlikte çözeriz.
Evet. Hocam bu demek ki şeymiş. Neydi onun adı? Tümsek ayna.
Ha?
Kalın kenarlı. Hayır.
Ben size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Daha kalın kenarlıya geçmediğimiz için kalın kenarlı sormazlar yani. <laughs> Böyle bir tüyo vereyim ben size. Şu an ince kenarlıyı anlatıyoruz. Yani tabii konu hemen konudan sonra soru çözmenin.
Hocam Adana değil.
Efendim?
Adana değil. Çünkü Adana şey merkez dışında demiş.
Olsa ters olur. Hayır. Merkezde olsa ters.
Sus.
Evet, bir kere ince kenarlı dedik. Tamam arkadaşlar.
Evet.
Çünkü zaten konumuz ince kenarlı. Hani oradan da bağlayabilirsiniz.
Boyu küçüldüğü için mi ince kenarlı dedi?
Ama efendim?
Boyu küçüldüğü için mi, büyüdüğü için mi ince kenarlı dedi?
Büyüdüğü için evet. Zaten boyu büyük görüntü sadece ince kenarlı mercekte oluşur. Kalın kenarlı mercekte büyük görüntü oluşmaz.
Ben
Şimdi ona geleceğiz. Ona henüz gelmedik. Dediğim gibi o yüzden hani tam da bilmiyorsunuz. Ona gelince onu tekrar söyleyeceğiz. Kalın kenarlı mercekte cismin boyundan büyük görüntü oluşmaz. Bir kere görüntü cismin boyundan büyük olduğu için bu kesinlikle ince kenarlıdır. Zaten ince kenarlı ve kalın kenarlı mercek var. Ayna olsaydı bu sefer ne derdik? Kesinlikle çukur aynadır derdik. Tümsek aynada da cismin boyundan büyük görüntü oluşmaz. Tümsek aynada da tüm görüntüler cismin boyundan küçüktür. Burada görüntü cismin boyundan büyük olduğu için tekrar söylüyorum arkadaşlar. O nedenden dolayı kesinlikle ince kenarlı mercek 1. İkincisi, görüntü nerede arkadaşlar? Görüntü cisimle aynı tarafta. Değil mi? Her ikisi de sağ tarafta. Benim sağım solum karıştı ya. Sol tarafta yani.
<laughs> Solda.
<laughs> Yaşlı.
Hocam görüntü nasıl solda oluyor? Ben bunu direkt görsem ayna derim ben bunu. Tümsek ayna.
yani
Ama az önce anlattık ya, cisim dedik. Odakla mercek arasındaysa, odakla mercek arasındaysa görüntüyle cisim aynı taraftadır.
<laughs> Demek ki cevap inanmıyor.
Yani daha doğrusu görüntü cisimle aynı tarafta oluşur ve görüntünün boyu cismin boyundan büyüktür ve sanaldır demiştik. Değil mi?
Hı hı.
Döneyim mi az önceki konu anlatımına?
Bence bir dönün hocam, benim kafama pek yatmadı.
Bir dakika. Hemen onu bir daha açayım.
Dırcı, sence de dönsün mü?
ne oldu?
Yok bir şey yok. <laughs> Devam et sen.
Evet Şeyda, sen nerelerdesin? Hiç katılmıyorsun derslere ya.
Ya hocam ne bileyim ya.
Bir fırça da atayım azıcık fırsatını bulmuşken.
<laughs> Tamam hocam.
He? Atayım mı fırça?
Hocam biliyordum manyetizmayı. Ona o yüzden girmedim.
He? He Şevo. Bu işler hele Ukrayna'da tatil yapmaya benzemez.
Ama
Nerede tatil? Evet.
Ukrayna'da
Gerçekten Ukrayna'ya mı gittin?
<laughs> yok hocam ya o test.
<laughs>
Hocam dershane ne olacak ya?
Olur olur ya. Zaten bir de şimdi yurt dışına çıkılmaz ya.
Yani hocam.
Evet. Konu anlatımımız burada Eren.
Koronalı bir
Bak şekilde de gördüğün gibi cisim nerede? Odakla mercek arasında. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü aynı tarafta oluşuyor.
Evet.
Bak ikisi de sol tarafta, aynı tarafta oluşuyor. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük, düz ve sanaldır. Tekrar söyleyelim istersen. Odakla mercek arasındaki cismin görüntüsü cisimle aynı tarafta oluşur. Cismin boyundan büyüktür, düzdür ve sanaldır. Tamam.
Odakla merkez arasında olan cismin görüntüsü nasıl oluyor?
Uzantısı şeyden geçiyor.
Bir dakika. Bir daha teker teker söyleyin arkadaşlar.
Buyurun Şevo Hanım.
Hocam yani uzantısı aslında bu taraftan geçiyor.
Evet. İşte uzantılar kesiştiği için görüntü sanal.
Sanal olduğu için.
Az önce demiştik ya.
O zaman her sanal cisimle aynı tarafta diyebilir miyiz?
Tabii sanal görüntüler cisimle aynı taraftadır. Gerçek görüntüler cismin olduğu tarafın diğer tarafındadır.
Anladın Eren?
Anladım kardeşim, sağ ol.
Tamam. Eren, senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Hocam evet. Cisim 2F ile F arasında olsaydı nasıl bir şey olacaktı?
Cisim 2F ile F arasındayken görüntü 2F'in dışında cismin boyundan büyük, cismin boyundan büyük ve ters olurdu.
Hmm.
O da nasıl? Bak şöyle göstereyim bir dakika. Diğer sayfaya geçelim, onu bir hatırlayalım o zaman. Bak tam odakta sonsuzda oluyor.
Hı hı.
Dur. Evet. İşte senin sorunun cevabı bu. Bak nerede cisim odakla F ile 2F arasında. Görüntü nerede oluşmuş? 2F'in dışında ve cismin boyundan büyük, ters ve gerçek oluşur. Burada da görüntü gerçek.
Anladım.
Zaten görüntüyle gördüğün gibi cisim aynı tarafta değil. O nedenden dolayı burada da görüntü gerçek. Görüntünün boyu cismin boyundan büyük. 2F'in dışında Diyoruz. Tamam. Tam odakta cisim sonsuzda ve sonsuz büyüklükte oluyor. Yani şöyle bir mantık da yürütebilirsin. Sonsuzdan odağa gelinceye kadar, sonsuzdan odağa gelinceye kadar görüntü mercekten gitgide uzaklaşıyor ve görüntünün boyu da gitgide büyüyor. Sonsuzda nokta kadar görüntü. Sonsuzdan yaklaştıkça görüntü de gitgide büyüyor. Mesela şöyle bile çizebiliriz. Bak şurada nokta kadar. Mesela şuraya geldi, cismin boyu bu kadar. Buraya geldi bu kadar. Buraya geldi bu kadar. İşte gitgide görüntü de, yani cisim merceğe yaklaştıkça görüntü mercekten uzaklaşıyor ve gitgide büyüyor. Tamam.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz.
Sağ olun hocam, anladım.
Tamam. Evet, zaten süremiz de azalıyor.
O yüzden
Hemen bir iki soru daha çözelim arkadaşlar. Bir dahaki ders.
ben çözeyim mi hocam sıradaki soruyu?
Tamam. Sıradaki soruyu sen çöz. Şeyda sen de çözmek istersen sen de çözebilirsin.
Yok hocam, ben tekrar edeyim konuyu.
Ben almayayım. <laughs> Çalışıyor mu Şeyda? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Evet hocam çalışıyorum.
Heh.
Gerçek.
Hocam ben de fizik çalışmıyorum.
Ne?
Ben de bir tek matematik çalışıyorum.
Kimya çalışıyorum, biyoloji çalışıyorum. <laughs> Fizik çalışmıyorum.
Kaşlarımı görüyor musun kaşlarımı?
Gördüm hocam, çok korktum.
Çok sinirlisiniz.
Ha. Artık çalışırsın.
Hocam dedim sona bırakayım dedim. Abi kimyayla biyoloji bitsin öyle fiziğe böyle güzel bir çalışayım dedim.
Özel özel bir zaman ayırın fiziğe, değil mi? Tabii fizik özel olduğu için özel zaman hak eder.
Aynen tabii. Evet.
Tabii o da haklısın yani o konuda hemfikiriz.
<laughs>
Bunu da çözüm.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyur.
Sorma.
Hocam bu ışıkta girişim ve kırınım onları ne zaman işleriz?
Onları işleyeceğiz doğru.
Onları şu şeyi bir bitirelim dedik.
Değil mi?
Yani şimdi aslında benim niyetim size belki de onları biraz daha önceden anlatmaktı da. Şimdi diğer gruplarda var ya, mesela manyetizmaya geçtik, diğer gruplar falan böyle ya işte bu çok ileriki konu, ağır konu falan biraz şey yaptılar. Gerçi yine derslere katılmıyorlar da. O yüzden ben de dedim ki hani madem öyle TYT işleyelim. Şu TYT'yi bir bitirelim. TYT konularının tamamı bir bitsin. Zaten
Aynen hocam, ben de bu sırada <laughs>
sadece şu an işte optik bitiyor. Zaten optik bir kalın kenarlı mercek kaldı. Onu da anlattık mı optik bitiyor. Bir de dalgalar kaldı TYT'den.
Evet.
Bir de dalgaları anlatacağız. Ondan sonra full AYT'ye döneceğiz. AYT'de de işte
Zaten de bir şey kalmadı ki.
efendim?
AYT'de de bir şey kalmadı zaten ileride.
Yani zaten birçok konuda çıkarıldı.
Ne demek bir şey kalmadı. Bom.
Yani AYT'de de bir işte o ya manyetizma da bitti gerçi ama şey var.
Kanka manyetizma
Alternatif akım var. İşte o
Hocam onları hiç sormadılar.
Hocam birçok şey dediğiniz ne çıkarıldı ki fizikte? AYT'de.
efendim
Birçok şey dediğiniz ne çıkarıldı ki?
bu 12.
12'nin yarısı çıkıyor.
sınıfın ikinci dönemi çıktı ya bu
Bir modern
Oradan
sene için.
atom.
çok soru geliyordu.
Şey modern fizik.
Hı hı.
Modern fizik, işte bu Compton, fotoelektrik olay bunlar yok mesela.
Tam hocam onlar zaten kolay taraflarıydı yani.
<laughs> Yani ya şey olarak kolaydı. Böyle ezber, biraz ezbere dayalıydı. Yani ezber yapan için kolaydı.
<laughs> He.
Yani ama işte çok ezberi vardı ya. O atom altı parçacıklardı falandı filandı mesela onları ezberlemek lazımdı biraz.
Hocam o kuarklar muarklar kalktı mı şimdi?
He he, onlar kalktı.
Evet, ben onlara çalışmıştım salak gibi.
Onlar yok bu sene.
Oh eşek.
<laughs> Ya nasip işte. <laughs> Ya o değil de matematikte integral çalışanlar, türev çalışanlar onlar çok.
Eşek sen.
Hocam o
Hocam size yemin ediyorum 3 tane 4 tane kitaptan türev bitirmiştim.
yemin ederim benim integral de bitmişti.
Ya onlara çok kötü oldu ya.
Benim de he. Yok integral 4 kitaptan değil de 3 kitapta 2 kitaptan da integrali bitirmiştim.
Kitapların yarısını boş çözmüşüz Eren.
Onlar
He valla.
neyse arkadaşlar, hayırlısı, her şeyde vardır bir hayır. Artık nasip diyelim.
İnşallah.
Evet, evet hadi bakalım. Bir iki soru daha çözelim. Zaten 3 dakikamız kalmış. Bir dahaki ders kalın kenarlı mercekten devam edeceğiz.
Oh ile. Sen iki tane de sigara var.
Evet. İnce kenarlı, evet Eren çözeceğim diyordun. Hadi bakalım.
Tamam. İnce kenarlı merceğin önündeki ışıklı cisim odağa doğru yaklaşıyor. Evet. Buna göre cismin görüntüsünün boyu nasıl değişir? Artar.
Evet.
Artar.
Hep mi artık?
<laughs> Cevap.
Sürekli artar mı? Önce artar sonra azalır mı?
Hayır,
Artar. Sürekli artar Bursa bence.
Evet. Yani Bursa diyorsun.
bence de bu.
Evet.
Hocam Şevo da Bursa demişse tamam daha.
Hayır şimdi odağa geçseydik durum değişirdi arkadaşlar. Mesela bakın bu soruda aynı soruda odağa kadar yaklaştırılıyor diyor. Mesela odağa doğru yaklaştırılıyor diyor ya. Mesela odağı silip buraya mercek yazsak soru nasıl değişir? Hadi bir de öyle çözelim.
Hmm.
Küçülür.
Değişmez.
Sürekli
Sürekli
Azalır.
azalır. Azalır. Azalır bence.
ama bak yok şimdi aynı yerdeyiz. Yine odağa gelinceye kadar artar. Orada hemfikiriz. Zaten cevabımız da o. Artar dedik.
Ha merceğe.
Odağa gelinceye kadar artar.
Tamam.
Odağa geçtikten sonra Odakla mercek arasında cisim odaktan merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşır ve görüntünün boyu da gitgide ne yapar dedik? Azalır dedik. O yüzden önce artar sonra azalır. Eğer burada odağa değil de merceğe yazmış olsaydı cevap Denizli olurdu arkadaşlar. Tamam.
Hmm,
Tamam.
tamam.
Evet. Hemen bir soru daha yapalım. <clears throat> Evet, cevabımız Bursa'ymış.
Hocam o daha çok yaklaşınca çok büyümeyecek mi?
İşte odağa kadar büyüyecek. Odakta zaten görüntü sonsuz oluyor. Odağa geçtikten sonrası için diyorum. Hani orada odağa kadar demiş, sıkıntı yok.
Şey pardon.
Cevap doğru.
Tamam ben bir çizdim de
Ama bir daha söyle.
daha büyük oluyor. Ben bir çizmeye çalıştım da daha büyük, çok büyük oluyor görüntü.
Evet. Hadi şu sorumuzu da çözelim. Zaten o bir dakika kalmış. Hemen ben bunu çözüyorum arkadaşlar. Bunu size bırakmayayım yani süremiz doluyor. İnce kenarlı merceğin önüne konulan cismin görüntüsü nasıl oluşur? Bakarsanız arkadaşlar şuradaki X kenarının nerede? XT kenarı nerede arkadaşlar? Tam 2F'te. 2F'teki cismin görüntüsü 2F'te ve ters oluşacak.
Evet.
Yani X üssü T üssü diyelim.
O yani.
Aynı boyda. YZ ise YZ kenarı ise 2F'in dışında. 2F'in dışındaki cismin görüntüsü F ile 2F arasında olur ve cismin boyundan küçük olur.
Büyük olacak.
2F ile F arasındaki cismin boyu, cismin boyunda cismin görüntüsü cismin boyundan büyük
Şıklarda yok hocam cevap.
Var var.
olur.